Herkese merhaba. Bugün ben Avrupa'nın en büyük şelalesine geldim. Sizlere pek bilinmeyen bir balıkçı hikayesini anlatacağım. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ve işte karşınızda Ren Şelalesi. Ziyarete gelmek istediğinizde ya benim gibi şu taraftan gelirsiniz park edip ya da şu karşı tarafta gördüğünüz gibi yüksek bir kale var. Kalenin oradan da gelebiliyorsunuz. Hatta asansörden aşağı inebiliyorsunuz. Tabii başka türlü yollar da var buraya gelmek için. En basiti bunlardan ikisi çünkü rahatlıkla parkınızı yapabiliyorsunuz. Tren durağı da zaten yakınlarda. Neuhausen am Rheinfall diye yukarıda gördüğünüz gibi şu an tren geçiyor ve şimdi birazdan duracak. Şelalenin üstünde bulunuyor durak. Burada İsviçre bildiğiniz gibi kantonlarla ayrılıyor. Her kantonun bayrağını koymuşlar. Ren Nehri ağzı Hollanda'da Kuzey Denizi'ne dökülür. Nehrin havzası 9 Avrupa ülkesinden geçer. İsviçre, Almanya, Fransa, Lüksemburg, Belçika, Hollanda, Avusturya, Liechtenstein ve kısmen olarak da İtalya'dan geçer. Yani tam tamına 9 Avrupa ülkesinden geçiyor bu Ren Nehri. Şelale ise İsviçre topraklarında bulunuyor. Burada bir de gemi seferleri oluyor. İsteyen ücret karşılığında şu arkadan ya da şu yol, suyun diğer tarafından gemiye binip şu kayanın üstüne çıkabiliyor. Hatta yakınlaştırayım tam iyi görünsün diye. Şu kayaya yanaşıyor ve bu kayada merdivenlerden yukarı çıkıp resminizi çekebilirsiniz. Suya en yakın, yani şelaleye en yakın bulunduğunuz yer bu kayadır. Kaya kendisi kendiliğinden oluşmuş bir şey ama devamlı da kontrol ediliyor. Yük taşıyabilir mi diye, yani kayanın sağlam olduğunu veya olmadığını. Şimdi 1-2 saat sonra hava eğer böyle devam güzel olursa seferler başlar. Gemi seferleri.
Suyun ne kadar güçlü bir şekilde aktığını yaklaştığınızda anlıyorsunuz. Müthiş bir güçle akıyor. Her taraf toz duman yani. Burada da küçük bir tane var. Avrupa'nın en büyük şelalesinin genişliği 150 metre, yüksekliği ise 20 metreden fazla. Uzunluğu yaklaşık 1230 kilometre uzunluğunda Ren Nehri'nde bulunuyor. Güzel havalarda uzanma yeri yapılmış, müthiş oluyor burada, tavsiye ederim. Ben buraya devamlı gelirim. Yaz aylarında burada çok keyifli oluyor. Uzanıp şelaleye bakmak. İlk gemi seferleri de başladı zaten. Gördüğünüz gibi bu gemilerle karşıya geçiyorlar. Bu şelale aynı zamanda UNESCO mirası olarak kabul edilmiş. Güzel olan bir de her köşede neredeyse böyle bir asansör var. Asansörün sayesinde de hızlıca aşağı inebiliyorsunuz. İsteyen benim şu an yaptığım, gittiğim yoldan da aşağı inebilir böyle. Burası gar tarafı, yani trenle gelirseniz büyük ihtimal buradan ineceksiniz. Şöyle öncelikle şu yukarıdan aşağı, bu asansörden çıkıp şuradaki asansörden tekrar aşağı inebilirsiniz. Şimdi ben de asansörden aşağı ineceğim. Bu şekilde sizlere bunu da göstermiş olurum.
Abwärts. Türe schließt. Erdgeschoss. Türe öffnet.
Evet, yola devam ediyoruz. Şu değirmen normalinde su seviyesi yüksek olunca dönmeye başlıyor. Şu an dönmediği için bilin ki su seviyesi yüksek değil. Ama bu önümüzdeki birkaç hafta içerisinde değişebilir. Su daha şiddetli bir şekilde aktıktan sonra değirmen dönmeye başlıyor. Ve buradan da enerji üretiliyor.
Sizlere bir balıkçının hikayesini anlatacağım. O yüzden buraya geldim. Balıkçının hikayesi bu suların üstünde olmuş diyorlar efsaneye göre. Bir gün genç bir balıkçı oldukça başarılı bir şekilde balığını tutmuş ve teknesini bağlamaya gitmiş suyun kenarında. Teknesini bağladıktan sonra bir 15 dakika dinleneyim, gözlerimi kapatayım, dinlendireyim demiş. Ve 15 dakikalık uyuma 1-2 saat sürmüş. Balıkçı uyuyakalmış ve halat bir şekilde çözülmüş ve tekne bu nehirden üst kısmından aşağı doğru gitmeye başlamış. Balıkçı şelalenin gürültüsünden dolayı uyanır ve kendini suların ortasında bulur. Şu köprüyü hatta görüyormuş derler. Bu köprüye yaklaşmasına rağmen hiçbir şekilde kurtulma imkanı yoktu balıkçının. Sadece korku içinde bu sulardan nasıl aşağı gittiğini kendisi izlemek zorunda kalmış ve buradan aşağı gitmiş. Balıkçı sulardan aşağı giderken sımsıkı teknesine tutulmuş ve bu kayalardan, şelaleden aşağı uçmuş. Suyun kenarında iki tane köylü şahit olmuş teknenin nasıl aşağı uçtuğunu. Balıkçı sudan hiçbir şey yokmuş gibi çıkmış ve yanlarına gitmiş. Şu arka tarafta görüyorsunuz. Şuradan tekne kıyıya gitmiş ve o kıyıda iki tane köylü varmış. Gözlerine inanamamışlar balıkçının orada sağ salim çıktığını. Çünkü kendileri gördüler balıkçının suda nasıl uçtuğunu, aşağı uçtuğunu gördüler yani. Şahit oldular o köylüler. Köylüler genç balıkçıyı almış, kasabanın kahve yerine götürmüş, kahvesine götürmüş. Demişler ki buradakilere de anlat ne olduğunu. Genç balıkçı demiş ki işte ben teknemle Ren Şelalesi'nden uçtum ve hiç burnum bile kanamadı. Kahvede yaşlı bir adam 50-60 yaşların arasında seslenmiş ona. Demiş ki eğer tekrar yaparsan sana işte 100 şiling veririm. O zamanlar çok büyük bir paraymış. Kahvedekiler tabii şaşırmış. Bakmışlar kimdir bu yaşlı adam, neyin nesi? Çünkü köylü değildi yani, oralı değildi. Neyse çocuk gençliğinden dolayı demiş ki tamam demiş. Ben tekrardan Ren Şelalesi'nden ineceğim, uçacağım yani ve bana hiçbir şey olmayacak. Bahise girmişler ve çocuk tekrar halatlarını çözmüş. Bu yukarıda teknenin halatlarını çözmüş ve kendini sulara bırakmış. Tabii genç çok korkuyor. Yaklaştıkça Ren Şelalesi'ne oldukça korkmaya başlamış. Ve balıkçı uçmuş.
Daha doğrusu yok olmuş. Yani bu kısmına kadar görülmüş. Bu kayaların arkasından sonrasını daha balıkçıyı görmemişler. Yani ne balıkçıyı gördüler o günden bugüne ne de teknesini. Yani tekneden bir parça ağaç bile bulunmamış. Köylüler o yaşlı adamı da bir daha da görmemiş. Bir daha da bulmamış. Kimdi, neyin nesiydi bilmiyorlar yani. Ve şimdi de derler ki dolunayda, dolunay olunca gece ışık şu sulara vurunca teknenin ve balıkçının görüntüsünü görürlermiş. Yani balıkçıyla tekneyi buradan aşağı nasıl gittiğini gölgesi gibi görürlermiş. Tabii buna ben şahit olmadım. Daha doğrusu dolunayda gece daha hiç gelmemişim. Ama ay ışığından suya bir yansıma oluyormuş diyorlar. Tabii bu bir efsane hikaye. Ve o balıkçı resmen tekrar tekrar suda nasıl uçtuğunu, şelalede nasıl uçtuğunu köylüler görüyormuş. Ve bu hikaye dededen toruna, torunun torununa böyle bu şekilde anlatılmış. Ve halen bugün genç balıkçıdan bir iz yok. Anlattığım hikayeyi bilen daha önce var mıydı? Lütfen yoruma yazın. Ve bu tarz videoları da devam yapmamı istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Videomu beğenirseniz ve abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü sizlerle iletişimi sadece yorum yazarsanız veya beğenirseniz videomu kurabiliyorum ve anlayabiliyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Schaffhausen merkezine de gittim. Görmeniz gereken 5 yeri şu yukarıdaki videoya bırakıyorum. Oradan da Schaffhausen merkezini ve oradaki görmeniz gereken yerleri görmüş olursunuz. O videoya da sizi tavsiye ediyorum bakmanıza. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.